Herkese selamlar. Bugün birimleri işleyeceğiz mukavemette. Bizim için oldukça önemliler. Çünkü bir şeyleri tanıtırken ya da ne bileyim işte yorumlarken birimler üstünden gidiyoruz. Onlar bize bir şey ifade ediyor. Örneğin beton için konuşalım. otuz megapascal dediğimiz zaman bizim için binanın standardı anlamına geliyor. Çünkü binada kullanılan standart beton dayanım değerleri, basınç dayanım değerleri otuz megapascal'dır. Ama gelip ben burada işte üç yüz veya ne bileyim işte atıyorum başka bir birim için, başka bir ürün için konuşayım. üç yüz yirmi beş kilogram bölü e, desimetre kare dedim mesela. Bu anlamsız bir şey. Bize hiçbir şey ifade etmiyor. Herkesin anlayabileceği uluslararası bir şey olması lazım. Bu yüzden birimleri, birimleri tercih ediyoruz. Burada en popüler birimler S I birimleri ve Imperial dediğimiz İngiliz sistemi denebilir. Ee, biz tabii burada S I'yi kullanacağız. Yani International olarak açılıyor bu. International Science e, şeklinde. Ve bunun üstüne arkadaşlar bir şeyleri tartışacağız. Pardon, e, şunu düzelteyim. International System olarak geçiyor. Science nereden çıktı? International System of the Units olarak geçiyor. Bu da İngiliz arkadaşlar. Imperial, İmparatorluktan geliyor. S I sizin çok tanıdık olduğunuz bir birim türü aslında. İşte santimetre, metre, Newton, kilonewton var. Fakat Imperial'a geçtiğimiz zaman işler değişiyor. Feet, inch gibi birimler var. Bunları çok fazla kullanmıyoruz. Bu yüzden ben de zaten Imperial'dan çok fazla bahsetmeyeceğim. Hemen çok kısa özetleyeyim. Ondan sonra da sorular üzerinden gitmeye çalışalım. En başta arkadaşlar büyükten küçüğe sıralamaya çalışacağım size. Gigapascal, megapascal, kilopascal ve pascal olmak üzere bunları dört farklı formatta kullanıyoruz. Gigapascal'ın birimi bizim için kilonewton bölü milimetre kare. Megapascal içlerinde en çok kullandığımız bu olacak. Newton bölü milimetre kare. Kilopascal dediğimiz zaman yine arkadaşlar şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Kilo Newton bölü metre kare ve Pascal dediğimiz zamansa Newton bölü metre kareyi kullanıyoruz. Şöyle bir şey özetleyebiliriz.
Gigapascal ve megapascal'ı daha çok mukavemette ve mekanikte kullanıyoruz. Kilopascal ve Pascal'ı daha çok arkadaşlar akışkanlar mekaniğinde kullanıyoruz. Yani sıvılarla ilgilendiğimiz zaman kullanıyoruz. Tabii değişebiliyor. Birazdan neden böyle olduğunu daha iyi anlayacaksınız. Bu dönüşümleri pratik olarak da yapabiliyoruz. Örneğin aşağı indiğimizi varsayalım. Şöyle aşağı iniyorsunuz arkadaşlar. Aşağı indiğimizde merdivenden aşağı düşmek, oranızı buranızı çarpmak gibi hayal edebilirsiniz. Ne olacak? Her bir dönüşümde on üssü üç ile çarpıyorsunuz bunu. Şöyle on üssü üç ile çarptım. Buradan buraya düştüğümde on üssü üç ile çarptım. Buradan buraya düştüğümüzde yine on üssü üç ile çarptım. Tam tersi de bölüyorsunuz. Tahmin edeceğiniz üzere. Niye on üssü üç ile çarpıyoruz? Aslında çok basit. Bakın gigapascal megapascal arasını birlikte değerlendirelim. Gigapascal'ın birimi kilonewton bölü milimetre kare burada. Şöyle yazıyorum. Megapascal'ınki Newton bölü nedir? Milimetre kare. Aşağıların aynı kaldığını görüyorum. Ama kilonewton'u Newton'a çevirirken kimle çarpmalıyım? bin ile çarpmalıyım. Bu yüzden on üssü üç ile çarpıyorsunuz. Yine şunu da yapalım. Mesela ee, daha ilginç bir birimi kullanalım. Megapascal'dan Pascal'a çevirelim. M P A'dan şöyle yaptım. Pascal'a. M P A nedir? Newton bölü milimetre kare. Pascal Newton bölü metrekare. Doğru mudur? Şurada. Newton bölü metrekare. Şimdi bakıyorum. İkisi de Newton. Megapascal da Newton. Pascal da Newton. Fakat bu sefer altlar değişti arkadaşlar farkındaysanız. Milimetre. Milimetre ne yapmam lazım benim? Metreye çevirmem lazım. Nasıl çeviririm milimetreyi metreye? Şöyle hayal edelim. Yine şuradaki tabloya benzer bir şey yapacağım. Metre dedim. Ardından desimetre geldi. Sonra santimetre. Ay pardon. Düzeltiyorum. Niye oraya milimetre yazdık ki? Tamam. Metre geldi. Ardından desimetre geldi. Sonra santimetre geldi ve milimetre geldiğini hayal edin. Şimdi milimetreden metreye gideceğim. Üste çıkıyorum. O zaman böleceğim arkadaşlar. Şuradan on geldi. Şuradan yüz, şuradan da bin geldi. Yani üç basamak indik. O zaman ne yapacağım? Bir kere on üzeri bunu otomatik olarak ne yapacağım? Eksi üçe zaten böleceğim. Doğru mudur? Normal birim olsaydı, yani uzunluk birimi olsaydı. Fakat bunların alan birimi olduğunu görüyorum. Yani hepsinin aslında tepesinde bunların kare var. Hepsinin kare var şöyle. E ben on üssü eksi üçün karesini alırsam ne olur? Bunu da karesini alacağım. Ne oldu? on üssü eksi altı oldu. O zaman arkadaşlar şöyle bir tablo ortaya çıkıyor.
Aşağı tarafı çarpıyorum. Üst tarafta zaten Newton var. Değişim yok. Milimetre kareyi on üssü eksi altı ile çarparsam metre kareye dönüşmüş olur. O zaman ne olacak burası? on üssü eksi altı çarpı metre kare olacak. Doğru mu? on üssü eksi altıyı da yukarıya zıplatıyorum. Neye eşit bu? Şurada bu arada Pascal yazalım. Neye eşit? Newton bölü metre kare çarpı on üssü altı gibi bir değer ortaya çıkmış oluyor. Buradan da arkadaşlar zaten farkındaysanız on üssü eksi üç, pardon on üssü üç, on üssü üç daha topladığımız zaman on üssü altı çıkmış oluyor aslında. Ve yine aynı birime ulaşmış oluyoruz. Tamam mı? Durum bundan ibaret. Hatta şurayı daha iyi ifade etmek için milimetre kare yazayım. Çünkü Pascal yazdık. Şuraya da milimetre kare yazayım. Ama sonuçta bu ne oldu? Değil mi? on üssü altı milimetre kare daha burası gitti. Yani şunlar birbirini götürdü ve ortaya aslında metre kare kaldı. Evet. Ya durum bundan ibaret arkadaşlar. Özetle biraz da soru çözelim. Sorular üzerinden gidelim. Ben burada iki tane soru yazdım size öncesinde. Demişiz ki bir tane cisme bin Newton, diğer cisme de aynı şekilde bin Newton ne uygulanıyor? Kuvvet ve basınç kuvveti uygulanıyor. Ve sonuçta oluşan gerilmeleri Pascal, megapascal, kilopascal ve gigapascal üstünden bulun demişiz. Bulalım. Nasıl bulacağız? Şöyle yapalım. Önce bunun için çalışayım. Verilen birimleri kullanabilirsiniz arkadaşlar başta. Bir çevirme yapmanıza gerek yok. Ki öngörebiliriz de. Şurada Newton var. Burada milimetre var. Neydi bizim için Newton ve milimetrenin karşılığı? Bakın bir önceki slayta gidiyorum. Newton, milimetre, megapascal'mış. Zaten bize gayet güzel bir birim verilmiş. Hesapladığım zaman ne çıkacak bakalım. Sigma bin bölü. Bunun yarısını aldım. Pi çarpı altının karesi. Bunu hesaplıyoruz. Buradan arkadaşlar sekiz virgül seksen dört bulacaksınız. sekiz virgül seksen dört. Newton bölü milimetre kare olduğuna göre otomatik olarak bu megapascal olacak. Yani bakın zaten ben buradaki B şıkkını bulmuşum. E diğerlerini de bulabilirim. Deminki sıraya göre yazıyorum. Gigapascal, megapascal, kilopascal ve şöyle Pascal olmak üzere. Megapascal sekiz virgül seksen altıymış. Aşağı inerken on üssü çarpıyorum biliyorsunuz her, her aşamada. O zaman burası ne olacak? sekiz virgül seksen altı on üssü üç Bir tane daha çarptım. sekiz virgül seksen altı on üssü altı. Buradan yukarı çıktığımda da bölmem gerekiyor. Yani on üssü eksi üçe böleceğim. sekiz virgül seksen altı on üssü eksi üç olarak bulunur. Bu kadar. Şöyle bir şey sorulmuş bize. Çekme gerilmesinin yüz megapascal, basma gerilmesinin yüz kırk megapascal'ı aşmaması için en büyük P ne olmalıdır diye sorulmuş bize. Yani şöyle bir sistem verilmiş bize. Bu sistemde bölgeleri bulun, ondan sonra da gerilmeleri hesaplayın denilmiş. Çok tipik bir aslında normal kesme moment diyagramı çizmemiz gerekiyor. Yine geçen dönem bunları görmüştük statik dersinde giriş olarak ki bu çok basit, yani normal olduğu için oldukça basit. Ne yapacağız? Bunu bölgelere ayıracağız arkadaşlar. Bunun benzerini çözmemiş olabiliriz. O yüzden biraz yavaş anlatmaya çalışacağım size. Şimdi bir tane burada bölge var, değil mi? Bir tane burada bölge var. Dikkat edin. Hep e, kuvvetlerin başladığı yerlerden bölüyorum. Kuvvetin başladığı yer burası, böldüm. Kuvvetin başladığı yer burası, böldüm. Ortada bir yerde başlamış farkındaysanız. O yüzden buradan da böldüm. Şöyle. Bir de şuradan böldüm. Prensip şu. Aynı kesme moment diyagramlarını okur gibi düşünüyoruz. Başka metotları var fakat ben bunun çok pratik olduğunu düşünüyorum. Mesela şurada P var. P ile altı P arasında bu çubuğa etkileyen başka bir kuvvet var mı arkadaşlar? Bakıyorum yok. Doğru mudur? O zaman şurası P olacak. Burada sadece P kuvveti etkinmiş. Tabii burada farkındaysanız çekme ve basma olarak da sınıflandırmış. Bunları da bu sebeple belirlememiz lazım. Birini çekme, birini basma kabul edeceğiz. Her zaman iki tarafa çektiğimiz e, kuvvetler bizim için çekme gerilmesini temsil eder. Bakın bu P'yi buraya doğru çekiyorsam bu bir çekme gerilmesidir. iki P bunu buradan ittiğine göre bu da basma gerilmesidir. O yüzden sol tarafı çekme, iki P'yi de basma olarak, yani sol tarafı da şöyle düşünelim, şuradan yaptığımız zamansa e, basınç olarak kabul ediyoruz. Eğer şöyle olsaydı, mesela buradan ittirmiş olsaydık bu da bizim için ne olacaktı? Yani şöyle, şöyle düşünün, basınç olacaktı. Birini çekme kabul ettik, birini basma kabul ettik. O zaman devam ediyorum. Ha, bir de şundan bahsedeyim. Eğer şu içerideki kuvvetler olmasaydı, bakın dışarıda P var, diğer tarafta da iki P var. Burada bir dengesizlik olduğunu görüyorsunuz. Değil mi? Yani şu an ortada bir dengesizlik var. Bir çekme, bir basma var. Normalde cismin sol tarafa doğru hareket etmesi gerekirdi. Demek ki içerideki kuvvetler bunu dengeliyor. Statik her zaman dayanımda temel parametredir arkadaşlar. Statik olacak. Statik bizim için önemli. Denge olacak. Denge yoksa gerilme olmaz. Denge yoksa deformasyon gözlemlenmez. Bu altın kuralı asla unutmuyorsunuz. Şimdi burada P var.
Tam şu noktaya girdim. Artık altı P'de var arkadaşlar. altı P burada. Şöyle yapıyorum. altı P burada. P de buradaysa buraya ne kalır? beş P. Şimdi dikkat edin, şurada dört P'yi görüyorsunuz ama dört P aslında şu çubuğu ilgilendiriyor. Bu çubuğu ilgilendirmiyor. O yüzden burada dört P'yi işin içine katmıyorum. Ne zaman katacağım dört P'yi işin içine? Şu sisteme, şu aralığa girdiğim zaman. Şimdi elimde artık şunlar tabii net, e, P netler bunlar. Değil mi? Burası P bir net, burası P iki net. Burası şimdi P üç neti bulacağız. Sonra da P dört neti bulacağız. Evet. Şimdi buraya geldim. Artık dört P de bu çubuğa, artık yani son çubuğa geçtim daha doğrusu. Son çubukta şu aralıkta sadece dört P'nin etkin olduğunu görüyorum. E o zaman ne olacak? beş P bu tarafa doğru. Değil mi? Yani şöyle yapabilir miyim? Böyle. Burada beş P var. Burada dört P var. Sonuçta ne oldu? Yine bu tarafa doğru P kuvveti kaldı. Şimdi burayı gezdim. Burada başka bir kuvvetin olmadığını görüyorum. Su çubuğun, yani aynı çubuğun ikinci kısmına geçtim. Burada da bakın şu alanda da yani sadece P kuvvetinin etkin olduğunu görüyorum. E benim burada P vardı zaten. Burada da bir P var. P ile P'yi topladım. Ne oldu? Sonuçta ortaya iki P çıktı. Yani burada da iki P var. Yönüne dikkat ediyorum. Yönü buraya doğru. Ve arkadaşlar çubuk dengede mi değil mi onu kontrol etmemiz lazım. Dışarıda da bir iki P olduğunu görüyorum. Dışarıdaki iki P de buradan basınç uyguluyor. Değil mi? Şöyle iki P ile iki P'yi topladığım zaman sonuçta F net'in ya da P net'in diyelim. Hatta delta, yani P net diyelim toplam, şöyle yapalım hatta. Delta P net toplamda sıfır ediyor. Demek ki sistem gerilme altında hareket etmiyor. Gelelim şimdi sorunun ikinci kısmına. Bize demiş ki bu çubukların bölgelerinde deformasyon olur mu? İnceleyelim birlikte. Şimdi şurada ne var? P bu tarafı çekme olarak geril, gerilmesi olarak temsil etmiştik. O zaman şurada ne var? Çekme. Değil mi? Burada basınç var. Burada basınç var. Hepsi sağ tarafa doğru. Burası basınç. Orada yanlış ifade etmemek için tekrardan düzeltmeye çalışayım. Bunların ikisi de arkadaşlar aynı tarafa doğru. Yani bu da iki P, bu da P. İkisi de bunların çekme kuvveti. Tamam mı? Bir, bir yanlış ifade olmasın. Başta fark etmeden yanlış bir şey kullandıysam düzeltmiş olayım. Sol tarafı çekme olarak aldık. Sağ tarafları basınç olarak aldık.
O yüzden arkadaşlar buna benzer bir durum ortaya çıkmış oldu. Demin başta da söylediğim gibi eğer buradan P, buradan iki P bunu sadece buna uygulanmış olsaydı bu cisim sol tarafa doğru hareket edecekti. Tamam. Burada tekrardan not alıyorum. Bu tarafı çekme. Bu tarafı da basma olarak aldık. Başta dikkatsizlik yapıp yanlış veya hatalı bir ifade kullanmış olabilirim. Tam olarak ne söyledim hatırlamıyorum. Düzeltmiş olalım. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Gerilim analizi. İşin statik boyutu bitti. P'ye bakıyorum. Şuradaki P. Formül neydi? Sigma eşittir F bölü A. Önce buraya inceliyorum. Çekme dediğine göre çekme üzerinden gideceğiz. yüz eşittir A eşittir F bölü A. Buranın zaten alanlarını vermiş. Yani hesaplatmıyor bize. iki yüz yirmi beş. Buradan F'i çekiyorum. Ya da şuralara şey yapalım arkadaşlar. P diyelim. Aynı ifade olsun. P biri hesaplıyorum. P bir net hatta. Bunları çarptım. Ortaya yirmi iki buçuk. Şöyle çıkıyor aslında. yüz yirmi beş. Şöyle nokta koymayayım oraya. İki tane de sıfır aldı. Newton. Değil mi? İkinci bölge artık basıncın etkisi altındaymış. yüz kırkı kullanacağım. yüz kırk P iki bölü alan neymiş? dokuz yüz. Buradan da P iki neti yirmi beş iki şöyle Newton olarak buluyoruz. Üçüncü bölgeye bakıyorum. Yine basıncın etkisi altında. Değil mi? Bu üç bölge basıncın etkisi altındaymış. O yüzden yine yüz kırk üzerinden gideceğim. Ee, tabii şunları yazmadık arkadaşlar. P iki burada bizim için beş P anlamına geliyor. Tamam. Bunu yazmadığım için aslında onu da yazmalıyım. Ee, şöyle yapalım. Burası aslında beş P. Değil mi? Burası P bir ya. P. Burası yine P'ymiş. Artık P üç falan yazmayayım. Kafa karışmasın. Buranın alanı dört yüz. Burada ne yapacağım ben? P üç net eşittir bakıyorum. elli altı bin Newton'muş. Ve tabii ki son bölge, yani iki P'li bölge. Yine basınç yüz kırk eşittir iki P bölü dört yüz. Buradan da ee, ben buraya tabii P bir N, P iki N, P üç N yazdım ama aslında ben son ürün olarak hep P'yi hesaplıyorum arkadaşlar. O yüzden burada P bir N, P iki N diye hesaplamama gerek yok. Yani hep aynı birimi hesaplıyorum. Sonuçta sisteme bir tane kuvvet yükleyeceğim. O kuvveti seçmeye çalışıyorum. Sonuçta değil mi? P bir P'ye eşit ama ben P'yi hesaplıyorum. O yüzden şunlara çok gerek yok. Bunları sildim. Hep aynı P'yi hesaplıyorum. Ama farklı gerilmeler altında kullanıyorum bu işi, yapıyorum bu işi. P buradan aynı şekilde yirmi sekiz bin çıkıyor. Şimdi farkındaysanız dört farklı değer bulduk. Burada mesele şu. Minimum olanını seçeceğiz ki daha az sorun yaratsın bize. Yani burada bakıyorum. Doğru olanı benim için yirmi iki buçuk, yirmi iki buçuk Newton olan değerdir diyorum. Şöyle yapalım. Bunu seçmeliyim arkadaşlar. Yani bir tane kuvvet yükleyeceksem bu sisteme, sonuçta hepsi P yap. P cinsinden ya. Ben buraya yirmi iki, yirmi iki bin beş yüz Newton'u seçtiğim zaman şurada yirmi iki bin beş yüz Newton oluşacak. Ama ikinci bölümde yirmi iki bin beş yüz çarpı beş Newton oluşacak. Ve yirmi iki bin beş yüz, yirmi iki bin beş yüz çarpı beş Newton sonuçta şu gerilmemeyi, şu gerilmeyi geçmemeli. Eğer ben başka bir gerilme seçersem, yani yirmi iki bin beş yüz değil de elli altı bin seçersem, değil mi? elli altı bin çarpı beş otomatik olarak yüz kırk, yüz kırk megapascalı çekecektir, geçecektir. Konuşamadım. Bu yüzden böyle durumlarda, böyle sorularda minimum olan alıyoruz. Yani en düşük kuvvete göre tasarım yapıyoruz. Eğer en büyük kuvvete göre tasarım yaparsanız, şuradaki elli altı bini gelip şurada yerine yazarsanız, yani çekmede yerine yazarsanız yüz megapascalı aştığınızı görürsünüz. Durum budur. Böyle bakıyorum, soru var mı online'da? Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Online dersi zaten çok uzatmamaya çalışıyorum. Haftaya yine örgünde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ben yine Teams'e geçeceğim, oradan konuşuruz. Bu derslik bu kadar da görüşmek üzere.